Haftaya şey mülakatımız var, yeşil kart mülakatımız var. Heyecanlıyız. Eşim hatta onun için şimdi şey yazıcımızın şeyi bitmiş, toneri bitmiş. Toner almaya gitti. Çünkü tonerimiz az demişti yazıcı. Ben ona söylemiştim tonerimiz az diye. Sıkıntı yok, sıkıntı yok yapmıştı. Bitti şu anda. Biliyorsunuz hep böyle olur. Siz söylersiniz kimse sizi dinlemez. Sonra kaybolur yani. Bu yeşil kart için ha onlara hazırlanıyoruz diye eşim bana sorular falan gönderdi. Bunları şöyle ki internetten siz de bulabilirsiniz. Hani ben böyle aman tanrım gizli bir kaynaktan soru falan bulmadık sonuçta. İnternetten bunları siz de bulabilirsiniz. Ama hani birlikte üstlerinden geçelim istedim. Nasıl bir şey sorabilirler, nasıl bir şey şey yapabilirler, önemli olabilecek ne olabilir falan diye. Genel olaraktan sorulan sorular, hani insanlar mülakata girip çıkınca yazıyorlar ya bir yerlere, oradan biri toplamış. Öyle hani resmi U S C I S'in yayınladığı bir liste falan değil, bakın yanlış anlamayın. Mesela diyor ki sizin ilişki tarihiniz, nerede tanıştınız, nasıl tanıştınız, İlk date'leriniz nerede geçti? Mesela diyor ki evlenmeye karar vermeden önce ne kadar süre görüşüyordunuz? Evlilik şeyinizin, e, marriage proposal yani evlilik teklifinizin hikayesi nedir? Bunlar mesela niye soruyor? Bunlar da sonuçta tek bir şey, tek bir hikaye, tek yaşanmışlık var ya, onları anlatacaksın. Mesela biz online tanıştık, değil mi? Burada mesela nasıl tanıştınız? Sadece şey online'dan tanıştık demeyecekmişiz. Şimdi biz çalışıyoruz ya bu sorulara. Sorun hani sizin de kafanızda bunu merak edenler vardır. O yüzden bunları söylüyorum. Mesela nasıl tanıştınız? Biz diyeceğiz ki mesela biz online olaraktan OkCupid diye bir uygulamadan tanıştık. İlk date'leriniz nerede mesela oldu diyor. Normalde mesela burada olsa dersin ki Applebee's'e gittim, bilmem nereye gittim, beni bilmem ne restoranına götürdü. Biz ne diyeceğiz mecbur? Biz online'dan yaptık. Skype'tan yapmadık. <laughs> Skype sevmediği için eşim işte. Mesela biz Zoom üzerinden yaptık. Diyebilirsin mesela Zoom üzerinden yaptık. Skype'la yaptık. WhatsApp üzerinden online görüştük, video görüşmesi yaptık gibi şeyler söyleyebilirsiniz. Ne, mesela diyor ki evlenmeye karar vermeden önce ne kadar süre date yaptınız? Bu da şöyle olabilir. Oturup siz evet ya biz evlenelim falan diye konuşmuş olabilirsiniz ya da evlilik teklifi almış olabilirsiniz. Şimdi iki türlü de mantıklı. Ben mesela biz bunu konuşmadık. Ha, evlilik üzerine falan falan konuşuyorduk. Hani ciddi bir ilişkimiz falan vardı ama hani evlenelim evet diye konuşmuyorduk. Mesela evlilik teklifinden sonra bir, bir nebze daha ciddi bilmiş oldu. Ben mesela bunu anlatırım. Nedir? Mesela derim ki dört ay biz hani görüşmüştük. Sonra İstanbul'a gelmişti. Ondan sonra bu yola girdik yani. İşte evlilik teklifinizin hikayesi nedir? Herkesin hikayesi nedir? Bunu anlatabilirsiniz işte. Bizimki bir ilginç zaten yüzüksüz evlilik teklifi. Çünkü ben kesinlikle tek taşla kabul edersem ben ağlarım falan yaptığım için. <laughs> Adam da zaten hani teklif edip plan yaparak gelmemiş yani. Hatta kız kardeşi bunu geçen konusu açıldı şey diyor. Ben diyor ona diyor çok kırılmıştım çünkü diyor onun en yakın arkadaşlarından biri benim diyor sözde ama diyor bana bile söylemedi teklif edeceğini dedim. O kendi bile bilmiyormuş ki. Yani geldiği zaman hani ben evet Afra'ya teklif edeyim diye gelmemiş hani. Biraz hani tanıyınca şey yapınca vakit geçirince ki benim bir tane arkadaşım var. O bana söylemişti kesin sana evlilik teklif edecek bu diye. Ben de dedim niye adam evlilik teklif etsin bana falan dedim ona. Yok dedi kesin dedi gelecek senle de tanıştıktan sonra dedi bir yüzük takmadan gitmeyecek. He will be putting a ring on you falan demişti böyle. Ben de yok falan demiştim ama öyle oldu.
Neyse. Sonra evlilik var. Bakın böyle ayırmışlar, tamam mı? Your relationship story bilmem ne falan diye. Zoomlasın. Şu şekil. Hepsini mesela böyle şey şey ayırmışlar. O yüzden ben de ona göre okuyorum size şimdi. Evliliğiniz diyor. Your wedding. What was your wedding like? Ne diyor? İşte sizin düğününüz nasıldı? Bu arada arkadaşlar bakın biz Türkiye'de mesela bir e, düğün organizasyonu yapmıştık. Ama mesela biz orada evlenmedik ya. Sen bu soruya sizin düğününüz nasıldı? Çok iyiydi ya, ailem geldi, arkadaşlarım geldi, X, Y, Z dersen, Türkiye'deki düğünü anlatırsan ki biz iki düğün yaptık, hani burada da yaptık. O zaman adam sana şey diyebilir, nasıl yani siz orada mı evlenmiştiniz? Çünkü sen orada evlenemezsin. Bakın dini nikah bile yapmış olsanız bunu söylemeyeceksiniz resmi olarak. Çünkü zaten resmi olarak kabul edilebilen bir nikah değil ama U S C I S bu tarz insanlar Türkiye'deki ya da başka İslami ülkelerdeki dini nikahın gerçek nikah kadar bir önemi ve değeri olduğunu toplumsal açıdan en azından bildikleri için baştan da sen bunu mesela mülakata gittiğin zaman da ben bunu duymuştum yani mesela sen çok kapalı, çok Müslüman görünümlü mesela iki insan olarak oraya gittin ya da o şekilde gittin işte. Soruyorlar dini nikah yaptınız mı diye. Eğer sen evet dersen o zaman sen evlilik şeyine başvuracaksın. K birle değil evlilik vizesiyle gelmen gerekiyor ki resmi şeyin olmasa bile bir sıkıntılı bir durum yani. Arada gri zone, anladınız mı? Öyle bir şey varsa bile buradaki evlilik şeyinizi söyleyeceksiniz. Yani eşim bunu bana özellikle söylediği için söylüyorum. Bu arada yine söylüyorum, benim eşimin hukuk diploması var. Yani bu tarz şeyleri uydurmuyoruz. Hani çok araştırıp da söylediğimiz bir şey. Ben hani kimse sorun yaşasın istemediğim için. Ha siz yapmak istiyorsanız yine gidin söyleyin. Sonuçta ben kimsenin elini tutup da hayır yapma diyemem yani. Ama buradaki evlilikten, buradaki düğünden bahsedeceğiz, tamam mı? Mesela düğününüze kimler katıldı? Bakın mesela benim buradaki düğünüme ailem gelemedi. Ben desem ki annem babam katıldı ya arkadaşlarım geldi. Where are they? Resimler var, bilmem ne var, resimlerde onlar yok. Katılamadıkları belli. Nasıl geldiler diye sorsa, vize mi aldılar diye sorsa yok yani öyle bir şey. O yüzden diyeceksin ki mesela işte eşimin kız kardeşi babası katıldı. Annesi katılamadı, vefat etmişti düğünden hemen önce. İşte onların arkadaşları katıldı gibi. Neyse sizin düğününüze kim katıldıysa, kimse katılmamış da olabilir. Gidip sadece nikah da yapmış olabilirsiniz. Neyse yani. Ama kalkıp da Türkiye'de eğer böyle bir şey yaptıysanız, ya bekarlığa veda bile yapmış olsanız, aa evet biz orada da düğün yaptık. Ya düğün hani genel anlamda kullanılan bir kelime olarak kullanıp da başınız belaya girmesin diye özellikle üstüne basarak söylüyorum. Özel bir ritüel diyor, yapıldı mı? Eğer yapıldıysa nasıl bir ritüel? Bu da nedir mesela? Türkiye'de var ya değişik tırnak içinde hani buradaki insanlar bakış açısı ritüel olabilecek. İşte kına gecesidir, bilmem nedir. Farklı farklı hani yörelerin farklı şeyleri var. Yok mesela Türkiye'de yok herhalde bu da, işte el ele tutuşuyorsun, işte buradan kordon bağlıyorlar falan. Var mı bilmiyorum mesela. O tarz şeyler falan. Biz mesela ne diyeceğiz? İşte kilisede olduğu için diyeceğiz ki hani kilisede oldu. Ritüelimsi de denemezse kilisede oldu. Hani biz sonuçta gidip belediyede nikah kıymadık.
Böyle bir fark var. Bunu söyleyebiliriz. Diyor ki balayınız için bir yere gittiniz mi? Gittiyseniz nereye gittiniz? Nereye gittiyseniz onu söyleyebilirsiniz. Gitmediyseniz de bunu söyleyebilirsiniz. E, balayı yapmadık da diyebilirsiniz. Yani sıkıntı yok. Günlük rutinleriniz. Bak şimdi burada senin birlikte yaşayıp yaşamadığını, gerçek evli bir çift olup olmadığını anlayabilmek için soracakları sorular. Diyor ki sizin günlük hayatınız eşinizle evin içinde nasıl? Gününüze nasıl başlıyorsunuz? Mesela kahvaltı yaparak mı, duş alarak mı, neyse ne yani. Hani sonuçta birbirinin rutinini öğreniyorsun ya zamanla. Onu soruyor. Ayrıyken ne kadar süre mesela textleşiyorsunuz ve birbirinizi arıyorsunuz diye sormuş. Güzel bir soru bence. Kim yemek yapmayı sever? Kim temizlik yapmayı sever? Bunları sormuş. Kimse temizlik yapmayı sevmiyor. Bu nasıl saçma bir soru? <laughs> Ben sevmiyorum, en azından yapıyorum ama neyse. Diyor ki sizin kişisel e, alışkanlıklarınız ve ihtiyaçlarınız demiş. Yatağın ne tarafında uyuyorsunuz? Bak mesela burada biz şöyle bir şey söyleme kararı. Mesela ben yattığım zaman sağımda eşim kalıyor. Çünkü sağı mı solu mu neresine göre? Yatakta yatarkenki sağ sol mu? Yatağa bakarkenki sağ sol mu? Mesela. Özellikle mesela eğer şüphelenir ayırırlarsa falan yatak odasını çizin, evi çizin falan diyorlarmış. Bu da mesela onun bir sorusu artık. Nasıl pijamalar giyiyorsunuz? Ben mesela pijama giymiyorum genelde. Sweatpants tarzı şeyler falan giyiyorum. Eşiniz nasıl ilaçlar alır? Düzenli aldığı mesela ilaçlar varsa. Benim mesela düzenli aldığım bir ilaç yok. Migrenim falan olduğu zaman migren ilacı içiyorum bir tek yani. Onun da ismini bilmiyorum. Eşim aldı getirdi, içiyorum yani açıkçası. Onun mesela kullandığı düzenli olarak ilaçlar yok da alerjisi var. Antihistamin falan kullanıyor. Onlar onlar yani bilmeniz gerekiyor en azından bunu. Bir şeye mesela alerjisi varsa mesela ne bileyim iğne, bir şey arı alerjisi var gibi gibi sorabilirler yani var mı diye. Büyük olaylar, ritüeller ve şeyler demiş. Celebrations, Türkçesi ne? Kutlamalar. Doğum günleriniz ne zaman? Çok basit. Bileceksin bunu. Kutlamak için ne yapıyorsunuz? Ya da ne yaptınız? What did you do? Ne yaptınız diye sormuş. Mesela biz ne yaptık? Ben hemen tabii orada bile diyeceğim ben doğum günümde evlenmiştim. <laughs> Mağdurum falan. On doğum gününde de pasta falan yemiştik. Tres leches yemiştik. Annesinin babasının evine gitmiştik falan yani. Birbirinize ne hediye aldınız? Hemen ben yine diyeceğim tabii bana hediye alınmadı çünkü ben o gün evleniyordum. Seni acısını çıkaracağım arkadaşlar, merak etmeyin. Diyor ki evinizdeki en önemli kutlama ve tatil hangisidir ve bunun için ne yapılır? Mesela ne? Amerikalıların birçoğunun en büyük kutlaması da Christmas yani. E ne yapılır? E kutlama işte hindi yapıyorsun, onu yiyorsun, hediyeleri açıyorsun falan falan. Eşinizin arka şeyi, e, background'ı ve onlar hakkında basit bilgiler. Eşinizin tam ismi nedir? Mesela middle name'leri falan oluyor ya bunların, ben hep karıştırıyorum. Onu ezberlemem <laughs> lazım. Tam adı. Sizin iki isminiz varsa yine sizin tam adınız. Mesela bana herkes Afra diyor ama benim adım, tüm adım Afranur gibi yani. Eşiniz nerede doğmuş? Özellikle e, Türkiye'deki mesela şeylerde mesela siz ne bileyim işte bir yerin köyüdür, bir şeydir, ilçesi yazılıyor ya. Şimdi doğum yerinde mesela diyelim ki sen Ankara doğumlusun ama Ankara yazmıyor mesela Keçiören yazıyor. Onu bilmesi gerekiyor.
Çünkü niye biliyor musunuz? U S C I S'teki insanlar Ankara'nın Keçiören ilçesi olduğunu falan bilemezler. Onun kafasına Ankara burada, Keçiören burada, tamam mı? Sen bunu söylediğin zaman, Ankara burada, Keçiören Ankara'da mı onu da bilmiyorum da. Söylediğin zaman o diyor ki aa sen bilmiyorsun dememesi için sen o sunduğun evraklarda ne diyorsan, senin normaldeki evranda doğum yerin ne yazıyorsa onu da yazdın ya evraklara sunarken, yeşil kart için başvurularda falan. O neyse onu söyleyeceksiniz. Bak bu detay önemli. Çünkü mesela bana nerede doğdun dendiği zaman ben şehri söylüyorum. Ama şehir değil. Orada mesela benim evraklarımda o ilçeyi yazmış devlet. Onu söylemeniz gerekiyor. Bak püf nokta yine bir tane daha. Ondan sonra eşiniz Amerika'ya nasıl geldi? Eşiniz Amerika'ya nereden girdi? Bu da nedir? Yani siz sonuçta bir havalimanından geldiyseniz yüzde doksan dokuz nokta dokuz. Hangi havalimanı onu söyleyecek? L A X mesela, Los Angeles bilmem ne yani. Eşinizin önceki evliliklerinden pardon. Eşinizin evlilikten önce çocukları var mıydı? Eşiniz daha önce evlenmiş miydi? Eşinizin kardeşleri kaç tane ve isimleri neler? Mesela benim açımdan çok basit. Bir tane kardeş var. Neyse ki ben sürekli ailemden bahsettiğim hani için o da benim kardeşimin adlarını falan bitiyor. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Umuyorum ki. Kayınvalidenizin ve kayınpederinizin isimleri nelerdir? Ben mesela bunları biliyorum. Onu da bilmesi gerekiyor. Ya bizim öğrenmemiz zaten kolay. Çok aman tanrım bir isimleri olmadığı için ama onlar açısından Türkçe isimleri söylemek daha zor. Çalıştırın eşlerinizi. Öğren deyin. Eşinizin ailesini en son ne zaman gördünüz mesela? Diyor ki eşinizle ilişkinizle alakalı sorular ve bilgiler demiş. Eşiniz ve siz ne zaman evlendiniz diyor. Eşiniz ve siz nerede evlendiniz? Çocuk sahibi olmayı düşünüyor musunuz? Düğününüzde kaç kişi vardı? Ee, düğüne nasıl geldiniz mesela? Bakın bunu bile sormuş. Biz mesela diyeceğiz ki benim mesela ben otelde kalıyordum. Benim şey görümcem geldi yardım etmeye, saçımı falan yaptı, ben makyajımı yaptım falan mesela. Ben onun arabasıyla geldim. Eşim de kendi arabasıyla mesela gelmiş. Çünkü o da babasının evinde kalıyordu. O şekilde biz planlamıştık gibi. Diyor ki mesela nasıl tanıştınız? Mesela bakın bu soruyu ikinci kere soruyor burada. Nerede tanıştınız? Ne zaman tanıştınız? Yani nasıl, nerede, ne zaman? Hepsini sormuşlar. Diyor ki evlenmeden önce birlikte yaşadınız mı? Şu anda birlikte yaşıyor musunuz? Bak ne kadar masum bir soru gibi görünüyor ama çok çok tehlikeli bir soru. Yaşadığınız yerin adresi nedir? Ne kadar süredir orada yaşıyorsunuz? Balayınız oldu mu? Neredeydi? Bak ikinci kere yine bu soruyu sormuş. Ee, eşiniz size nerede evlilik teklif etti? Bunu da hemen hemen ikinci kere soruyor mesela. Nasıl teklif etti evlilik teklifini? Bak bunu da ikinci kere sormuş. Hanginiz mesela e, faturaları hanginiz ödüyor? Ya eşiniz parayı kazanıyor olabilir ama siz ödüyor olabilirsiniz mesela faturaları. Ya bunlar mesela ufak detaylar. Sonuçta evlilikte bu tarz şeyler önemli ya. Herkesin belli bir rutini oturuyor aslında. Ya sonuçta mesela biz evleneli kaç? altı yedi ay falan oldu. Daha henüz biz o ritme mesela tam oturamadık yani. Ama mesela benim annemle babamın öyle bir ritmi var mesela. Yıllardır vardı. Bu tarz ödemelerin şeyini bir kısmını mesela annem yapıyordu çoğunu gibi. Herkesin şeyi farklı, sistemi farklı yani. Diyor ki bir banka hesabı paylaşıyor musunuz? Shared bank account muhabbeti var ya burada çok yapıyorlar. Türkiye'de yapan var mı bilmiyorum yani ben görmedim ama. Dini diyor servislere katılır mısınız? Hangi sıklıkla? Nerede?
Mesela kiliseye gidiyorsan kilise, işte camiye gidiyorsan eşin Müslümansa camiye gidiyorsundur ya da gitmiyorsundur yani onları sormuş. Eşiniz ya da siz diyor yemek yapar mısınız? Ne kadar sıklıkla? En son doğum gününüzü nasıl kutladınız? Bakın hep soruları aslında ikinci kere sormuş. Bunları büyük ihtimalle bir tanesini soracaktır ve çok da sıkıntı olmayacaktır diye düşünüyorum ama yine de önemli yani. Hangi televizyon şovlarını izlersiniz? Bakın mesela bu önemli. Niye? Çünkü Amerika'da herkes sürekli televizyon izliyor. Ee, yani sürekli. Ben artık sıkılıyorum. Sürekli televizyonda bir şeyler izliyorlar. Yemekten sonra herkes oturuyor ve televizyon izliyor yani. Ben bilgisayar açıyorum, bilgisayarda bir şeyler yapıyorum. Yani herkesin bir hobisi var tabii de. Birlikte izlediğimiz şovlar var yani yine mesela. Ne izliyoruz? Resident Alien diye bir tane bir şey şov var Netflix'te mesela, onu izliyoruz bu ara biz. O da mesela beni çok sarmadı ikinci sezonundan sonra, ben üçüncü sezonunda izlemeyi bıraktım. <laughs> Ama o izliyor. Arada gelip gidip ona sonra buna ne olmuş, aa bu bunu mu demiş falan diye. Marital household, buna nedir? Evlilik evinizle alakalı artık e, sorular demiş. Bak şimdi diyor ki bir evde mi yaşıyorsunuz, apartmanda mı? Bu tarz mesela müstakilse ev olmuş oluyor, apartman apartman zaten biliyorsunuz ki. Evinizin ya da apartman binanızın demiş rengi nedir? <laughs> Ben diyorum ki mesela sarı, eşim diyor ki sarı değil o burnt bir şey bir şey. Sarı yani bildiğin. Ondan sonra sarımsı bir renk neyse kısaca. E, diyor ki apartman binanızın diyor şeyi var mı? Asansörü var mı diye sormuş. Kiranız, mortgage ödemeniz her ay ne kadar? Bakın bunu bilmeniz lazım. Çünkü aynı evde ve şey yaşıyorsanız sonuçta bunları bilmeniz lazım. Bunları konuşun eşinizle, şeyinizle. Bazı erkeklerde şey oluyor. Ben her şeyi ödeyeyim. Eşim hani düşünmesin bunlar. Bak iyi niyetle yapılmış bir şey ama bak sormuş yani, bilmezsen sıkıntı. Niye bilmiyorsun diye. Bak diyor ki burada bir soru var. Buzdolabınızın rengi diyor ne? Demiş ki burada da tip vermiş. Evinizdeki malzemelerin rengini bilmeniz lazım. Yani kanepeler mesela ne renk, işte halılar ne renk, duvarlar ne renk, bunları falan bilmeniz lazım. Mesela appliances dediği de mesela buzdolabımız bizim metalik renk. Ben özellikle metalik istedim. Beyaz almayı düşünmüşler. Ben dedim wet oluyorum, beyaz asla istemiyorum yani. Gri mesela. Ama mesela ekstra başka şeyler de var. Mesela tost makinemiz var, o da gri. Bazı şeylerimiz kırmızı mesela. İşte air fryer'ımız var, kırmızı falan falan. Bilmeniz lazım yani, bunu sorabilirler çünkü diye. Diyor ki e, evinizde kaç tane tuvalet var, banyo var? Kaç tane duş var? Evinizde kaç tane televizyon var? Duvarlarınızın rengi ne? Diyor ki yatak odanızda televizyon var mı? Çünkü birçok insan yatak odasında televizyon var. Hatta eşimde e, küçük bir televizyonu vardı. Biz ilk başta onu kullanıyorduk. otuz beş ekran falan herhalde. Onu yatak odasına koyalım dedi. Ben istemedim. Çünkü orada olursa izleyeceğiz yani, orada gerek yok yatmaya gitmemiz gereken. Hani yatağa oturdun mu, yattın mı yatman, uyuman lazım. Diğer türlü çünkü iyi olduğunu düşünmüyorum. Şahsi fikrim yani. O da onayladı. Bizim yok o yüzden. Diyor ki bakın eşinizin kişisel bilgileri. Eşinizin diyor hiçbir dövmesi var mı? E, herhangi bir diyor yara izi var mı mesela? Eşiniz diyor sigara içer mi?
Eşinizin gözleri ne renk? Eşinizin <laughs> telefon numarası nedir? Türkçe ezberledim. İngilizce olaraktan söyleyemiyorum ama Türkçe olarak hemen hemen yüzde doksan ezberledim gibi bir şey. Eşiniz diyor nerede çalışıyor? Eşiniz işten kaçta eve geliyor? Eşiniz dün gece eve kaçta geldi? Normalde diyor ne zaman uyanır eşiniz? Kahvaltıda normalde ne yer? Mesela benim kahvaltı yediğim şeyler hep belli. Eşim mesela benim kahvaltı yapmıyor genelde. O yüzden mesela bunları basittir zaten hani. Bu tarz şey yapabilirsiniz. Eşiniz diyor kahve içer mi sabahları? Birbirinize diyor takmış olduğunuz isimler var mı? Varsa neler? İşte tatlım, canım gibi şeyleri soruyor işte. Eşiniz diyor ne tarz parfümler kullanır? Bu da bence saçma bir soru çünkü benim mesela bayağı bir parfüm, sekiz dokuz tane parfümüm var. Eşimin dört tane falan parfümü var. Birini de ben almıştım zaten ona. Karar verdik ama aynı şeyi <laughs> söyleyeceğiz falan yani diye. Eşiniz diyor her yıl ne kadar para kazanır? Ben mesela bunu bildiğimi zannediyordum kazanç kısmında. Şu kadar değil mi dedim. Yok dedi, daha fazla falan dedi mesela. Onu falan söyledi bana. Ee, ki daha önce bahsetmişti ama zam alıyorlar ya yılda iki kere. Herhalde oradan dolayı artmış yani, bilmiyorum. O şekilde arkadaşlar. Ya bunlar önemli. Şeye gideceğiz tabii ki, mülakata gideceğiz. Stresli miyim? Aslında stresli değilim ilginç bir şekilde. Hatta çok komik bakın, mülakata gidiyorum tamam mı? Şimdi ben part-time çalışıyorum ya. Ertesi günü iş var. <laughs> O kadar komik ki. Eşime de diyorum ki beni diyorum deport etmezlerse ertesi gün işe gideceğim bak haberin olsun falan diyorum. Ondan sonra görümcem falan çok şaşırdı. Nasıl dedi deport falan, ne dedi bahsediyorsun dedim. Hani mümkün hani böyle bir şey sonuçta yeşil kart vermek zorunluluğu yok yani bana. Ha verecektir. Öyle bir ihtimal olduğunu düşünüyor muyum? Hayır ama benim yapım gereği arkadaşlar hani ben negatif şeyleri düşünüp hazırlıklı olmayı seven bir insanım. Ben şey insanıyım yani bardağın yarısı dolu hatta bardak yok su yok falan insan olduğum için ben her şeyde böyle plan yapmayı seviyorum. O yüzden onu falan bile konuştuk, şey bile konuştuk yani beni hani o an bile deport et, et öyle yapmazlar da dediler ki o an seni şu an gönderiyoruz Türkiye'ye ilk uçakla falan. E, gideceğim yer belli zaten, annemin evine gideceğim de. Kediler mesela burada kalır öyle bir durumda. Ben de dedim yani hani o zaman ona göre bir şey şey yapılır, planlanır artık yani. Bakalım, umarım tabii öyle bir şey olmaz. Zannediyor muyum? Hayır, açıkçası öyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Ama şimdi yüzde sıfır nokta sıfır sıfır bir bile olsa bir ihtimal varsa ben onu da coverlayayım modunda bir insan olduğum için böyle konuşuyorum yani kısaca. Sizin için gidince cumartesi günü yine araba için çekim yapmaya çalışacağım. Yani bilmiyorum o da nasıl olacak. Hani ille böyle bilmiyorum. O kadar şey oldu ki kırmızı araba bakmaya gidiyoruz falan ya böyle. Hep e, önüme bir engel çıkıyor. Şey gibi geliyor bana böyle. Evren diyor ki kırmızı araba alma diyormuş gibi falan geliyor artık yani. Bir yandan da ama iyi oldu almış olmamamız. Çünkü sürücü e, şeyine gidemedim, sınavına gidemedim ya mesela. Daha iyi olmuş oldu yani bir yerde. Ehliyetim yokken arabam olmuş olacaktı falan. Hoş şu an yine aynı şey olacak büyük ihtimalle cumartesi alırsak artık bilmiyorum yani bakacağız duruma göre de. Yani şu an zaten aslında normalde benim şeyim var. Ee, yanımda biri varken kullanabiliyorum ya araba. Bir şey de yok yani kurallar yok, şey yok, aşırı derece hız falan yapan bir insan da yok benim çevremde.
Ama biz tabii e, çevre yoluna, çevre yolu çıkmıyoruz hani oraya. Freeway'e çıkmadığımız için. Çıkarsak büyük ihtimalle orada var yani, görüyorum hani eşim falan da kullanırken. Bakalım alacağız bir şeyler, bakacağız yani. Onun için size böyle bir e, vlog çekeyim istedim. Hani olan şeylerden haberdar edeyim istedim. O şekilde yani, bilemiyorum. Artık mikrofonum olduğum için arkada şifonyer yok, görüyorsunuz ki böyle ufak tefek kitaplar falan şeyler var. Mesela bakın bu kitapların hepsi, şu kitapların hepsi benim kitaplarım var. Mesela bu işte şunları falan ben Türkiye'den getirdim. Hani konuşmuştum ya videoda neler getirdim diye. Mesela bunlar zaman bunu buradan da alabilirsin ama mesela bundan nasıl var? Bunu bana babam almış yani. Bunları tabii ki getireceğim. Ağır, evet. Burada mesela yani bunun buraya gelmesi için ödediğim dolarla baktığın zaman burada belki daha bile iyisini alırsın ama bunun bana verdiği hissi buradan alacağım hiçbir şey veremeyeceği için sizi kimsenin zorbalamasına izin vermeyin yani bu konuda. Getirin eşyalarınızı. Bir sürü şey var yani burada. Mesela okuduğum kitaplar var. Bir daha belki hiç okumayacağım. Ama niye olmasın? Benim kitabım, benim şahsi malım yani. Bir sürü şeylerim var. Bakın bunlar falan var. Bunları çok seviyorum. Buna çok üzüldüm. Niye biliyor musunuz? Bu değil ama. Bunda mesela şu kenarı küçük kırılmış, görüyor musunuz? Bilmiyorum şurada. Çok üzdü beni yani. Şuraları falan hep kırılmış. Ki ben bunları çok güzel paketlemiştim. Pıt pıtın içine koymuştum çok güzel. Ne olmuş bilmiyorum yani, kırılmış. Çok üzdü beni ama iki tane var neyse ki. O şekilde koydum işte bunları buraya. Eşim falan da çok beğendi. Bu biliyorsunuz İzmir'deki bir saat kulesi, çok hoşuma gidiyor benim. Çocukluğumdan beri çok sevdiğim bir şey. Çocukluğumdan beri bunlar bende mesela. Bunları bir tane mümessil vardı. Bizim komşumuz, o vermişti bize. Şeyi göstermeyeceğim. Altında yazıyor. Şu şekil. Kitaplarımı falan böyle dizdim. Mesela bakın şurada iki sıra kitap var. Bir de ben eşime diyorum ki tamam mı, bu kitaplık benim kitaplarıma yetmez. Sen diyor ki çok fazla kitabın yok ki zaten. <laughs> Diyorum ya bir sürü kitabım var. iki yüz üç yüz tane falan kitabım var yani. Yok diyor şey olmaz da ben tamam diyor, ben orayı boşaltacağım boşaltacağım. Sonra neyse aynısından bunu aldı, bir tane içeri koydu. Kendi kitaplarını götürdü. Benim kitaplarım sığmıyor. Daha açılmamış bir tane daha kitap kutum var. Ki bakın burada iki sıra var şu anda. Benim bu e, bir sürü kitaplarım, çünkü bir tane mesela annemlerin aldığı bir tane kitap vardı. Yerdeniz serisinin şöyle büyük kalın bir kitabı vardı. Tek kitap olarak aldırmıştım onu ben doğum günü hediyesi olarak kendime. Çok seviyorum onu. Ve o yok yani burada. Eğer o kutunun içinde değilse ben çok büyük bir kriz geçirip yine ağlarım büyük ihtimalle, ama büyük ihtimalle onun içindedir. Umut ediyoruz ki. İşte yani. Böyle mesela bakın ıvır zıvırlarımı falan getirdim. Mesela bunun içerisinde bana hediye olarak verilmiş mesela Çin para koleksiyonu falan var. Şöyle. Getirdim bunu. Çünkü benim şahsi malım yani gibi. Getirin arkadaşlar. Yani kimsenin şey yapmasına, oradan alırsın bilmem ne kitaptır falan diye şey yapmayın. İzin vermeyin kimsenin sizi zorlamasına, zorbalamasına. Çünkü iyi niyetle yapılan böyle şeyler oluyor. Hani ne gerek var buna para harcama falan falan gibi. Yok yani, gönderin. Bunlar gerçekten bakın bunların burada olması ne biliyor musunuz? Böyle mental bir enkor gibi yani, böyle beni tutuyor.
Bir merkez sağlıyor benim zihinsel sağlığım için. İyi geliyor yani bana. Niye olmasın? Yani bana başka ne sağlayabilir onu? Zaten yeni bir ülkeye taşınıyorsun, her şey zor. Yapacak bir şey yok yani. Başka zaten üç tane kitaplıkta da eşimin kitapları var. Bu arada ben zaten sürekli taşınan bir insan olduğum için kitapların çoğunu ben fiziksel olarak değil, indirip de falan okuyorum. Bir yerlerden buluyorum. Bazen satın alıyorum Amazon'dan falan, işte şey E P U B olarak geliyor. E P U B Reader'ım var. Telefondan okuyorum. Kindle'ım var. Oradan falan okuyorum mesela. E benim mesela Kindle'da kitaplarım var. Bir tane kitap serisi var. elli küsür tane kitap var mesela. Ben onu alsam zaten şu kitapların hepsini sırf o seri doldurur yani fiziksel formda almış olsam onu gibi yani. Başka da bir şey yok şimdilik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, abone olduğunuz için de çok teşekkür ederim. Eğer abone değilseniz, abone olursanız yine çok sevinirim. Yorum yapabilirsiniz aşağı. Görmek istediğiniz böyle videolar çekmemi istediğiniz başka şeyler varsa onları falan da yazabilirsiniz yani. Elimden geldiğince hani yapmaya çalışıyorum, çekmeye çalışıyorum sizin için. Arabam olunca sizi daha değişik yerlere de götüreceğim. Çünkü şu an hiçbir şey, hiçbir yere tek başıma gidemiyorum. Ve böyle gittiğimiz yerlerde de yedi yirmi dört hani bir şey çekerek konuşma falan yapmak istemiyorum. Çünkü yanında birileri oluyor. Yani onlara da saygısızlık oluyor bir yerde. Biri bana ya da yapsa ben de hoşlanmam yani. O yüzden biraz önceden zorlanıyorum yani açıkçası. Kendim bir şeyleri yapmaya başlayınca daha iyi olur inşallah. Bakalım. İşte iş başvuruları yapıyorum bir yandan hala. Bugün hatta yine bir red mail almışım. Moralim <laughs> bozuldu. Buradaki şeye okul e, districtine işte orada çalışıyorum ya zaten. Onun açılan pozisyonlara falan başlıyorum. Çünkü çok yakın. on dakika hani evime falan yani. Arabayla sekiz dakika dokuz dakika hatta. İşte you're screened but not selected yazmışlar. Altta da bir sürü yazmış işte şunlar şunlar yoksa seçmemiş olabiliriz falan diye böyle. Bilmiyorum. Ama şöyle de bir şey oldu mesela. Ben e, bir yerde bir hafta bir çalışmıştım. E, special education kısmı var bunların okullarının. Yani ekstra yardım olan ihtiyaç, e, ihtiyacı olan işte öğrencilere yardım ettikleri bir artık şey var. Orada bir hafta çalıştım ben. İşte Excel dosyası bilmem ne bir şeyler yapmalarına yardım ettim. İnsanları aradım ettim falan böyle. Yaz okuluna katılmak isteyen öğrencilerin bilgilerini almışlar ama sonra e, okulları sonradan belirlemişler. Hani arıyorum diyorum ki işte öğrencinizin katılmasını istiyorsanız hani bunu okulun lokasyonu bu olacak. Sizin için uygunsa okul lokasyonunu değiştireyim falan diye. Teyit aldım. Bir sürü insanı aradım. dört yüz elli beş yüz tane öğrenci var. Hepsine tek tek baktım falan böyle. Bir de evraklara daha girmemişler. Ama sistemi başlatmışlar, saçma sapan bir şey yani. Ondan sonra orada şey dediler, bu pozisyonu biz açacağız. Başvur hani buraya falan hani aklında bulunsun diye. Ee, onu açmışlar, başvurdum sonra e, alımı kapatmışlar. Bir bütçesel sıkıntı yaşıyorlardı. Böyle hatta dedikodu yani şöyle bir şey olmuş. Bunların special ed bütçesi var ayrı. O bütçeden her okula belli bir şey veriyorlarmış. Yani mesela senin o, o, o tarz bir öğrencin varsa bunların bazıları birebir yardım alıyorlar. Mesela diyelim ki yüz tane öğrenci var okulda. yedi yüz sekiz yüz tane var da normalde. Mesela diyelim ki beşi kişisel yardım alıyor. beş tane onlarla birlikte biri geliyor ve onlara yardım ediyor gün boyu. O çocukla birlikte okulda o kişi de, tamam mı?
Ama eğer ki ama eğer ki diyelim ki o kişi o gün gelemedi, hasta oldu, izin aldı, bir şey oldu. Onun yerine substitute gelmesi lazım. Benim şu an yaptığım iş gibi. Onlar için bütçe vermişler. O bütçeyi bunlar başka bir yerde kullanmış falan. Bir bütçesel sıkıntı yaşıyorlar, tamam mı? Bak dedikodu yani, anlatmayın kimseye, neyse. O yüzden de sanırım bir şey oldu. Full alımları bir kapattılar o ara. Şimdi tekrar açmışlar. Ben onu görünce başvurdum zaten sürekli baktığım için. Orada çalışırken gördüğüm kadınlardan bir tanesi, işte orada çalışanlardan bir tanesi bana mail atmış. Bak burada bir pozisyon açıldı. Aklıma sen geldin, başvur diye. Ay dedim teşekkür ederim, hemen başvururum. Zaten orada birlikte çalıştığım kadın da bana şey demişti. Ben dedi sana kişisel numaramı falan dedi vereyim. Mail adresimi zaten dedi biliyorsun. Eğer dedi bir yere başvurursan beni referans olarak yaz dedi. Dedim bebeğim hemen. Tabii ki. Çok <laughs> teşekkür ettim kendisine. Çok mutlu oldum çünkü. O şekilde yaptım mesela, o pozisyonlara falan başvurdum. Umarım iyi geçer. Umarım beni en azından düşünürler. Bir mülakata falan çağırırlar. Bilmiyorum yani. Ya olmazsa da hani şu an rahatım, anladınız mı? Evde oturuyorum, takılıyorum, iş çıkarsa gidiyorum falan. Hani çok da tın değil ama ben de böyle hani güzel bir para kazanmak istiyorum artık hani böyle. Çünkü hani yıllardır böyle yaşıyorum. Koca parası <laughs> yemek pek bana göre mi? Evet bana göre çok güzel bir şey, çok lezzetli yani bence. Ama kendi param neden olmasın yani gibi. Deme, denemek istediğim şeyler var. Ben şeyi çok seviyorum, tamam mı? Mesela yeni bir şey çıktı, ben onu denemek istiyorum. Bazen beğenmiyorsun, paran çöpe gidiyor falan. Ama en azından deneyebilme opsiyonum olsun istiyorum. Sonuçta bizim hani genel bir giderlerimiz var. Hani ondan kalan para belli. Ben onunla gidip de ben canım keyfim istedi, keyfimin kahyası şunu istedi, ben şuna yüz dolar saçacağım diyemeyeceğim için kendi paramı saçmak istiyorum yani kısaca. O şekilde. Bakalım. Umarım böyle bir şey olur. Mülakatım falan olursa zaten hemen sizi bilgilendiririm gençler. Öyle yani. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. üç yüz abone olmasa da zaten hala inanamıyorum gerçekten. Yani hatta üç yüz on beş falan olmuştuk. üç yüz on altı mıydı neydi en son? Çok heyecanlı, çok seviniyorum gerçekten. Teşekkür ederim arkadaşlar. Hayatıma da bu şekilde dahil olmuş oluyorsunuz. Hani böyle hani çok mükemmel arka planım falan falan olmasa bile yine de izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Mutlu oluyorum yani açıkçası. Öyle. Yine benden istediğiniz bir şey varsa, çekmemi istediğiniz videolar, değinmemi istediğiniz konular falan varsa, merak ettiğiniz bir şey varsa falan yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Oradan ben e, elimden geldiğince zaten hani cevap vermeye falan da çalışıyorum. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Bay bay.